Merhabalar efendim. Allah'ın arslanı Hazreti Ali kerramallahu veçheh radıyallahu teala anh hazretlerinin iki oğlu Hasan ve Hüseyin hastalandılar. Ve nezrettiler 3 gün oruç tutmayı. Ve hastalıkları geçti. 3 gün oruca başladılar. Ve Hazreti Ali'nin mübarek hatunu Hazreti Fatıma radıyallahu anh Yahudi'ye gitti ve 3 ölçek arpa aldı. Cariyeleri de değirmende çekti ve efendim birinci ölçekten 5 tane ekmek yaptı. 5 kişiler idi. Ve o gün tam iftar edecekler, kapıya birisi geldi. Bir miskin, bir fakir. Dedi ki 3 gündür açım, ne olur bana yiyecek verin. Hepsi de miskini doyurmak çok sevaptır dediler. Ekmeklerin hepsini ona verdiler. Ve suyla iftar ettiler. Tekrar oruca niyetlendiler. İkinci gün yine aynen yiyeceklerken ekmekleri bir efendim yetim geldi. Ben yetimim ve çok açım, ne olur bana yiyecek verin. Yine üçü de beşi de efendim ekmeklerini verdiler. Suyla iftar ettiler. Üçüncü günde kapıya bir esir geldi. Ne olur ben günlerdir yemek yemiyorum. Esirlikten yeni kurtuldum. Bana yiyecek verin. Ve yine beşi de ekmeklerini verdiler. Yine aç kaldılar. Ertesi gün efendim kendilerini <clears throat> Hazreti Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ziyarete geldi. Dedi ki nedir bu hal? Dedi ki ya Resulallah ben 3 gündür açım Hazreti Fatıma. Peygamber Zişan Efendimiz buyurdu ki ben de 3 gündür açım. Karnına taş bağlamış mübarek. Ve hemen Hazreti Ali dedi ki ya Resulallah ben çıkayım bir yiyecek bir şeyler bulayıp getireyim. Ve çıktı gitti, birisi efendim kuyudan su çekiyor. Dedi ki ona ben dedi kuyudan su çeksem her kovaya ne verirsin? Her kovaya bir avuç hurma veririm. Birkaç kova su çekti, 8-9 kova. Tam çekme bitince 9. kovada efendim kuyunun ipi koptu, kova suya düştü. O kişi efendim Hazreti Ali'nin kovayı suya düşürdüğünü görür görmez hemen yüzüne bir tokat vurdu.
Hazreti Ali radıyallahu anh hiçbir şey söylemedi kendisine. Elini efendim kuyuya uzattı ve kovayı aldı, Yahudi'ye teslim etti. Ve oradan ayrıldı. Aldığı hurmaları da getirdi. Ve hurmaları yediler. Sonra efendim Hazreti Ali oradan ayrılır ayrılmaz kuyunun sahibi düşündü. Allah Allah dedi. Yani kuyu çok derin. İpin uzunluğu metrelerce. Yani kolu uzatıp da kuyudan su kovayı çıkarmak mümkün değil. Bu insan boş bir insan değil. Ya zamanın peygamberi veyahut onu çok seven birisi. Ben gidip efendim özür dileyeceğim. Ve sonra dedi ki böyle kuru kuruya özür olmaz. Sen hangi elle tokat vurdun? Bu elle tokat vurdun. Bu el kesilmeli. Kılıcını çekti ve vurdu, elini kesti. Kesik elini de koltuğunun altına aldı ve doğru Hazreti Ali'nin evine vardı. Evine varınca efendim kapıyı çaldı. İçeride Resulullah Efendimiz, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hasan, Hüseyin. Bu hali görünce hayırdır ne oldu dediler. Ben çok büyük bir hata işledim, yanlış yaptım. Efendim yüzüne tokat vurdum bu mübarek zatın. Ne olur beni affedin. Peygamber Zişan Efendimiz ona imanı İslam'ı anlattı. Hemen Müslüman oldu. Müslüman olur olmaz hemen Peygamber Zişan Efendimiz kolunu yerine getirdi ve bir mendille sıvazladı, dua etti. Kol eskisi gibi yerine geldi efendim.